Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta kendimize muhteşem şekilde bahçenin altına ev yapmaya çalışacağız. <laughs> Ne yapalım, hızlı bir şekilde hemen köyde sakladığımız elmasları bir bulalım, bir dakika. Olamaz. Buraya saklamamıştık, doğru. Bir dakika, evin hangisine saklamıştık arkadaşlar? Birazcık elmas bulsak yeterli. Oo, bulduk, bakın sonunda, çok güzel arkadaşlar. Şuradan on dört tane bulduk. üç, bir dakika, kömürlere ihtiyaç yok. Çok iyi. Gördüğünüz gibi köyde bütün evlerin hepsinin kapısı yüksekte. <laughs> Bu nasıl köy böyle? Bir dakika. Şimdi bizim kendimize ev yapacağımız arkadaşlar çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi bir tane tarla bulmamız gerekiyor ve tarlanın aşağı tarafına ev yapmaya başlayacağız. O yüzden o bakın burası olabilir. Aynen gördüğünüz gibi burası çok güzel arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilk önce birazcık bir ağaç toplayalım. Aynen çalışma masası yapalım ilk önce kendimize. Sonra balta yapalım. Ağaç toplayalım evin içini dizmek için. Bakalım gerçekten evin içini doldurmayı başarabilecek miyiz? Topla topla topla, ağaçların hepsini topla. Evet, bunlarla bir tane çalışma masası bir yapalım ilk önce. dört tane şöyle bir çalışma masası. Çalışma masasını şuraya koyalım. Bunları çevirip bir tane çubuk yapalım. Çubukla bir tane balta yaptığımız anda artık ağaçları çok hızlı toplamaya başlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu saatten sonra ağaç toplaması artık bizim için çok kolay. Bunlarla evin zeminini ve duvarlarını yapmaya başlayacağız. Aynı zamanda bir tane kapı yapmamız gerekiyor. O yüzden buradaki bütün ağaçları bir toplamaya başlayalım. Topla topla topla. Elimizde birazcık fazla şöyle malzeme olsun arkadaşlar. Bu kadar malzeme sayesinde hızlı bir şekilde artık bütün her şeyi tamamlayabiliriz. Evet, işlerimiz birazcık kolay. Sadece evin içini yapması kaldı. Bakalım gerçekten tarlanın altına güzel bir ev yapmayı başarabilecek miyiz? Bu arada siz de videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben odun toplarken siz de şu anda videoyu beğenebilirsiniz. Evet, ağaçla içeriye bir tane yapmaya çalışacağız. <laughs> Ev yapacağımız yere karar verdik arkadaşlar, burası. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı şöyle kıracağız. Evet, şurayı da köylü çekil buradan. Şurayı şöyle bir kıralım arkadaşlar. Kapı koyacağımız yer burası. Aynen, buraya bir tane kapı koyacağız. Evin tam alt kısmına. Çok iyi. Şimdi şurayı açabiliriz. Şöyle küçük küçük arkadaşlar şöyle kapı koyacağımız yeri bir açalım. Evet, üzerimiz doldu maalesef. Bakın kırdığımız bütün parçalar buraya düşüyor. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı bir kıralım. Tamamdır. Şimdi şuraya bir tane kapı koyacağımız yer burası. Evet, şu parçaları bir temizleyelim buradan arkadaşlar. Çalışma masamızı nereye koyduk? Şuraya. Çalışma masasını oraya bir getirelim. Zaten bir tane kapı yapmak için ihtiyacımız olacak aslında. Bir tane kapı yapsak yeter. Evet, başka da ihtiyacımız yok. Şimdi hızlı bir şekilde kapı yerini çok güzel bir şekilde açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafını tamamen açtığımıza göre şuraya bir tane kapı koyacağız.
Evet, şöyle koysak olur mu acaba? Aynen. Ve evimizin ilk kapısını yaptık şimdi. İçini sadece doldurması kaldı. Şurayı şöyle bir kıralım arkadaşlar. Bir tane kürek yapsak yeterli mi acaba? Aynen. Demir lazım bize aslında. Çalışma masası bir tane şuraya tekrar bir yapalım, oraya gitmeyelim. Evet, şimdilik şuraya bir çalışma masası koyalım arkadaşlar. Buraya bir tane kendimize kürek yapalım. Aynen, kürekle çok hızlı bir şekilde kırabiliriz. Evet, şuradan kırmaya başlayabiliriz. Şimdi burası en son çıkış noktası. Burayı kapatacağız. Evet, ilk önce evin içini bir oda şeklinde açmayı başarırsak gerisi kolay. Aynen, evi daha sonra tahtaları dizmeye başlayacağız. Şimdi sadece tahtanın en son kısmına kadar yapabiliriz. Muhteşem şekilde arkadaşlar evin içine ilk başta ayarlamamız gerekiyor. Evin içini ilk başta ayarladığımız anda gerisi kolay. Evet, burasına bakalım bir tane. Aynen, burası da en son noktası, tamamdır. Burayı da kapatacağız. Şurayı da şöyle kırdıktan sonra sadece zemini kırması kalıyor arkadaşlar. Bir tane de zemini kıracağız. Şurayı şöyle birazcık artıralım. Evet, çok güzel. Şimdi bir tane kaz... Köylü sen neden buraya girdin? Burası benim evim. Çık buradan. Çalışma masasından arkadaşlar kendimize bir tane çubuk yapacağız. Şunları çevirelim. Evet, bunları birazdan dizmeye başlayacağız. Çubuğun üzerine de bir tane kazma. Aynen, kazmamızı yapalım ki zeminini rahatça kırabilelim. Evet, şimdi şu zemini bir tane kıracağız. Buraya blok dizmeye başlayacağız. Aynen, hızlı bir şekilde şöyle kıralım burayı. Çok güzel, kır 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 kır. Köylü çıktı mı dışarıya? Oo, çok iyi. Köylülerin girmemesi için kapıya bir tane kilit takabiliriz aslında. Bakalım arkadaşlar gerçekten bahçenin altına muhteşem güzel bir ev yapabilecek miyiz? Siz de videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi şurayı da şöyle kıracağız. Dışarıdan kapatmamız gerekiyor burayı. Aynen böyle bir tane de şurayı şöyle kıracağız. Dışarıdan kapatacağız. Muhteşem şekilde içeriği tamamen boşalttık arkadaşlar. Sadece yapmamız gereken arkadaşlar, köylü sen neden hala içeridesin? Çıksana dışarıya. Şunları çevirdik. Şunları bir çevirelim. Evet. Ladin mi çevirelim yoksa koyu meşe mi? Ladin çevirelim. Aynen, ladin de çevirdik. Şimdi zemini ladinle döşemeye bir başlayalım. Hatta bir dakika, ilk önce yukarıyı bir tavanı döşeyelim. İçeriye su akmasın. Çünkü bahçenin altına ev yaptığımız için arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı bir kapatırsak artık işimiz kolay. Evet, şöyle hızlı bir şekilde kapatacağız. Şuraya bir, iki ve üç. Çok iyi. Köylü artık dışarı çıkabilirsin. Şimdi şurayı kapatalım, köylü bir dışarı çıkabilsin. Evet, zemini bir dolduralım. Arkadaşlar evin içini tamamen boşalttık. Gördüğünüz gibi bahçenin altına ev yapmaya çalışıyoruz ve şu anda evimiz bitti sayılır. Çünkü zeminini doldurması kaldı sadece. Köylü çık dışarı. Olamaz. Köylüler bu evi keşfetti ve hemen eve girmeye başladılar arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Biz zeminini şöyle bir doldurmaya başlayalım. Gerisi kolay. Evet, umarım ağaçlarımız yeter. Yoksa birazcık daha ağaç toplamak zorunda kalacağız. Oo, bu kadar ağaç her türlü yeter.
Tamamdır. Hızlı bir şekilde şurayı da şöyle doldurmaya devam edelim. Çatısını kaldı. Çatısını diğer ağaçlardan doldursaydık güzel olabilirdi aslında. Koyu meşeyle mi yapsaydık arkadaşlar? Hatta taşla da yapabilirdik ama bir dakika. Burası böyle kalsın. Evet. En son bunu tekrar kırıp belki düzenleriz. Şimdi hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi evin içi tamamen bitti arkadaşlar ve muhteşem şekilde bahçenin içine bir dakika şuradan bir dışarı çıkalım. Çekil buradan. Oo, bakın. Yukarı tarafı bahçe gördüğünüz gibi arkadaşlar ve aşağı tarafı muhteşem şekilde evimiz olacak. Bahçenin tam altına ev yapıyorum. Ve artık eşyaları getirmenin zamanı geldi. Şimdi üzerimdekileri koymak için bir tane sandık yapacağız. Sandığın içine arkadaşlar hızlı bir şekilde koyalım. Evdeki malzemelerimizi alıp gelelim. Gerçekten bahçenin altına ev yapmak çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçenin tam altına evimizi yaptık. Şimdi de muhteşem şekilde evimizin eşyalarını dizmesi kaldı. <laughs> Evet, evimizin kapısını bir açalım. Oo, kapımızın girişine bir tane çöp konteyneri koyalım. Şimdi eşyalarımızı dizmeye başlıyorum. Şuraya arkadaşlar muhteşem şekilde bir tane buraya koyacağız. Bir tane buraya koyacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet. Köylü evimi kıskandın mı sen? Oo, evin girişi muhteşem oldu. Evin girişine şu anda bir şey koymak istemiyorum. İçeriye bir girelim. Aynen, çok iyi oldu arkadaşlar. Şu koltukları belki koyabiliriz. Aynen, şuraya bir tane şunu koymak istiyorum. Evet, şöyle koyarsak. Bir dakika, ilk önce şu köşeyi bir koyalım. Aynen, şöyle koyacağız. Aynen, bir iki tane buraya, bir tane buraya koyacağız. Bir tane ve şu köşeyi de tamamlarsak tamamdır. Oo, çok iyi oldu. Masamız var arkadaşlar. Bir tane masa koyalım şuraya. Aynen, evimizin içi tamamen güzel olmaya başladı. Şuna baksanıza, bütün eşyaları buraya koyacağız. Şimdi şuraya bir tane televizyon koyabiliriz. Oo, şöyle evin içinde durur. Tamamdır. Şuraya bir tane kitaplık koyalım. Olamaz. Oturma yerini çok iyi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya bir tane de telefon koyalım. Aynen, telefonu bu masanın üzerine koyabiliriz. Ve telefonumuz hazır. Gördüğünüz gibi burada istediğimiz gibi oturabiliriz arkadaşlar. Evimiz hazır. Şurası zaten kapı. Bu duvara hiçbir şey yapamadık. Şuraya bir tane yatağımızı koyarsak. Aynen, yatak koyalım. Yatağımızın baş tarafına iki tane arkadaşlar. Bir tane buraya, bir tane buraya dolap koyalım. Evet, o da güzel. Başka koyacağımız bir şey varsa elbise dolabımızı buraya koyalım. Bahçenin altına en güzel evi yapıyoruz. Şimdi şuraya iki tane koyarsak masa, bir ve iki, üzerine bir tane akvaryum koyarız. Oo, saatimiz hazır. Gördüğünüz gibi şurada bir tane saatimiz var. Saatimizi buraya koyarız ve kuşumuzu da arkadaşlar şuraya koyalım. Ev hazır. Gördüğünüz gibi yatacak yerimiz var arkadaşlar ve aynı zamanda oturup dinlenecek yerimiz de var. Bahçenin altına en güzel evi yaptık. Şimdi yapmamız gereken sadece bir tane mutfak kaldı. Mutfağımızı bir yapalım. Mutfağa dolabı buraya mı koysak acaba, şuraya mı koysak? Şuraya bir tane dolap koyalım. Aynen. Şunu buraya koyacağız. Bir tane bundan koyacağız. Evet, bir tane bunu koyacağız. Çok güzel. Dolabı o zaman diğer tarafa koyabiliriz aslında. Bir dakika, şunu buradan geri alalım. Şu dolabı da buradan geri alıp buraya koyalım.
Oo, mutfak şimdi daha güzel oldu. Şunu bunun üzerine koyacağız. Mutfak dolaplarını bir dizelim arkadaşlar. Şunun üzerine şunu koyacağız. bir ve iki. Çok güzel bir tane daha dolabımız var. Onu da bunun üzerine koyacağız. Oo, evin içi daha da güzel olmaya başladı arkadaşlar. Sadece... Aha. Bir dakika, bizim yemek masamız yok ki. Aynen, yemek masamız yok ama şu sandalyeleri şuraya koyabiliriz. Evet, şöyle bir tane ve iki tane. O da tamamdır. Şuraya da bir tane halı koyalım arkadaşlar evimizin içine. Çok iyi oldu. Muhteşem şekilde evimizi dizmeyi başardık ve bir tane de saatimiz var. O saati de şuraya koyarsak. Evet. Ev hazır. Gördüğünüz gibi sadece o çantamız kaldı. Sırt çantamızı şimdilik şuraya bir koyalım arkadaşlar şöyle. Evet, yatağımızın kenarına sırt çantası ve bu evin tamamlanabilmesi için arkadaşlar bir tane penceresinin olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bahçenin altına muhteşem bir ev sığdırmayı başardık. Yukarı tarafı bahçe ve aşağı tarafına toprakları kırarak arkadaşlar güzel bir tane ev yapmayı başardık. Girdiğimiz anda artık evimizin içinde burada oturma yeri var. Mutfağımız var arkadaşlar, televizyonumuz var ve yatmak için yerimiz var. Artık burada yatabiliriz. Elbise dolabımız var. Sadece yapmamız gereken bir tane yatağımızın yan tarafına pencere açmak. Aynen, şuradan bir ve iki. Oo, bir tane buraya, bir tane buraya. Dışarıdan bir bakalım. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde gelirsek. Gördüğünüz gibi evimizin gizli penceresi de var arkadaşlar artık ve evimiz hiç belli olmuyor. Sadece buradan geldiğimiz anda yukarı tarafı bahçe arkadaşlar. Aşağı tarafında bir tane gizli pencere var. Bu taraftan geldiğimiz anda da burada çöp konteynerimiz var. Çiçeklerle kapımız var. Kapıdan geçtiğimiz anda evimize girebiliyoruz. Ve siz bu evde yaşamak ister misiniz arkadaşlar? Eğer ev güzel oldu ve ben bu evde yaşarım diyorsanız yorumlara bir yazmayı, evi beğenmedim diyorsanız arkadaşlar yorumlara iki yazmayı kesinlikle unutmayın. Gerçekten muhteşem bir ev yaptık. Gördüğünüz gibi evimizde artık burada istediğimiz kadar yaşayabiliriz. Bakın hiçbir şey eksik değil ve aynı zamanda unuttuğumuz bir şey varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Onu da evimize koyarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Minecraft'ta bahçenin altına ev yapmayı başardık ve artık burada yaşayabiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizinle birlikte gerçekten muhteşem bir ev yaptık. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.